Merhabalar arkadaşlar, Turgut Ekim kanalına hoş geldiniz. Bugün böyle çok amaçsız bir oyun oynuyoruz. İsmi Garbage Day. Oyunun ismi kendisiyle acayip bütünleşiyor. Evet, çöp gibi bir oyun. Hakikaten çöp gibi bir oyun ve amacını ben daha çözemedim. Böyle bir kasaba gibi bir yer var. Böyle insanlara kaçırıyorsun, tecavüz ediyorsun, bir şeyler yapıyorsun. İlginç bir oyun yani. Aç bakayım şurayı. Amca var ya, doğanın ağzına sıçıyorsunuz. Doğanın ağzına sıçıyorsunuz. Bu yaz günü bak. Ben görüyor musunuz? Bak benim ellerimi kollarımı görüyor musunuz? Tişört giymişim. Adam orada şömine yakıyor ya. Şömine yakıyor ya. Yazıktır ya. Burada bir orgumuz var. Ben birkaç tane şarkı söylemek istiyorum sizlere. Çalışıyor mu? Çalışıyormuş. Bir şarkısın sen. Öm, ö, ömür boyu sürecek. Tamam ya, daha fazla şey yapmak istemiyorum. <laughs> Kafanızı şişirmek istemiyorum. Işık çalışıyor mu? Oo, çalışıyormuş bak, ne kadar eğlenceli. Çok severim böyle şeyler bak. Aç aç kapa. Evdeki ışıkları da böyle aç aç kapa, aç aç kapa. Işıkları da böyle yapıyorum. Böyle tablo mu olur lan? Anam düştü lan. Vallahi ben bir şey yapmadım. Şöyle bakarken düştü. Ne kem gözlüyüm ya, ne kem gözlüyüm ya. Böyle fırlatsam. Hop. Nereye gitti lan? Vallahi kayboldu. Nereye gitti lan? Yeminle sihirbaz oldum. Vallahi sihirbaz oldum bak. Nereye gittiğini hadi bul. Hadi bulamazsınız çünkü hakikaten bulamazsınız yani. Nereye gittiği belli değil bak, kayboluyor. Ne ilginç bir oyun. Aç kapıyı. Dışarıda silahlar var gördüğünüz gibi. Burada neler var? Silahlı emreler var bak, Texas gibi memleket ya. Texas gibi memleket ya. Evimin önünde katanalar. Ondan sonra baltalar. Pompalı tüfekler, cartlar, curtlar. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar nece bu? Polis mi bu? Öldürdüm bir tanesi. Seni de öldüreyim mi? Hop. Vallahi çok eğlenceli ha. V diyor, V slow motion. Oo. Slow motion'da var ya, memleketin ağzına sıçarım bak. Tamam herifin bak şunu vur, vurabilir miyim? Vallahi vursaydım çok güzel olurdu. Vurulsa süper olurdu. Geliyorlar. Hop. Bu öl. Lan ölsene. Sivil misiniz siz? Blo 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 blo.
Bla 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 bla.
Blo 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 blo. Ha, birisi ateş etti ha.
Bla bla
Allah. İpneye bak, yanıma kadar gelmiş. Şerefsiz herif. Kafamı kafa şeyden vuruyor. Bunların kafası niye böyle?
Bla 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 bla.
Bla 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 bla. Konuşma. Konuşmayı da bilsen ne güzel olacak. İnsan şuna bir seslendirir. Selamünaleyküm falan der, bir şeyler der. Ne ilginç memleketten, buranın ağzına sıçabiliyorum bak. Bütün herkesi öldürüyorum. İçinizdeki nefreti kusabileceğiniz bir oyun. Help, help diyenlerin hepsini öldüreceksiniz. Help diyenleri öldürecek. Sınırsız mermi var zaten. Öldür ağzına sıçtı memleketine. Geberin lan. Bütün evlere gireceğim. Vallahi şu an var ya, kendimi çok vahşi hissediyorum ha. Demek ki ben gerçek hayatta da böyle olsa, gerçek hayatta da böyle insanları ben herkesi parçalarım. Bu yiyebiliyoruz mu bunları? Aa, karpuz.
Vallahi karpuz vardı. Kışın ortası bak adam bak çok ilginç bak. Ne ne ilgi, oyunun ilginçliği size anlatıyorum. Kışın ortasında hadi kışız diyelim. Hadi kıştayız. Hadi ben salağım. Geri zekalım, angutum ben yarım kolluyla geziyorum. Bu herif yakıyor orada şöminesini. Kışın ortasında karpuzun ne işi var? Bak hadi. Hadi çöz bunu. Çöz bunu. Bunun cevabını verebilecek misiniz bakalım? Hadi. Hadi ver bunun cevabını. Bunlar ne, mantar mı bunlar? Yok çiçekmiş. Mantara benziyor ama. Gun shop var. Selamünaleyküm abi, bana silah ver. Oğlum böyle dükkan mı olur, hiçbir şey yok burada ya. Para ver bana. Para ver. <laughs> Para ver deyince Berkcan'ın anneannesi gibi oldum ben de. Sürekli videolarda para istiyor ya. <laughs>
Tabii parasız olur mu? Para ilaç alacağım. Bir para verin de ilaç alayım hadi.
Bu ne? Burada da shop var. Shop'tan ne alabilirim? Selamünaleyküm abi. Bu ne? Bunlar süt galiba. Ya geber ya. Bütün her yeri soyacağım ben var ya. Vahşete bağladım. Bu dükkanlar şeye benzemiyor mu? Eskiden bizim oynadığımız şey vardı. War Z vardı. Ona benziyor. Dur. Dur burada sıkıştım. Hah, çıkmam lazım. Hala çömüyor bu da ya. Bütün memleketi öldürdüm galiba yanlışlıkla. Kimse kalmadı. Kimsecikler kalmadı. Bu ne? Infinity Ammo Corp. Infinity Ammo Corp ne? Kapıyı aç. Infinity Ammo Corp ne lan? Niye kapıdan girdim ki, burada açık yer varmış? Ne kadar gerizekalı bir adamım ya. Çok hoşuma gidiyor insanları kafasından vurmak ya. Zombi gibiler. Baksana şuna. Banka var ha. Birazdan da oraya gideceğim. Bütün her yeri soyacağım. Allah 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 Allah. Ha kapılar kırılıyor. Allah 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 Allah. Ağzını tuttu memleketin ya. Herif hiç tepki vermiyor yalnız ha. Gerizekalı tepki versene. Bak herifi camdan vuruyorum ölmüyor. Ne alaka? Öldü lan. Yakından vurmam lazım. Bla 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 bla.
Bla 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 bla.
Bla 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 bla.
Bla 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 bla.
Bla ben öldürme bla bla bla.
Bla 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 bla.
Bla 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 bla. Bla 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 bla.
Bla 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 bla.
Bla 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 bla. Yüzsüz herif. Ben de tararım. Selam. Ya bir insan hiçbir tepki vermez. Kapıyı taradım, gözünün önünde parçaladım ya. Parçaladım yüzsüz herif. Bla bla. Selam. Ne haber? Kusura bakma abi. Genelde böyle herkesi öldürüyorum. Alışkanlık biliyor musun? Oo paralar var. Tamam çok güzel. Paralar var, çekil. Al paraları paraları al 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 al. Lan bu ne ne gerizekalı herifmiş. Bak bak. Bin dolarım olacak birazdan ha. Bin dolar yaptım. Oh, bin, bin dolar olmadı. Alayım bunu. Ne oldu lan? Bin, oha. Oha iki milyon dolar oldu. Yok iki bin, iki bin dolar oldu. iki bin, üç bin, dört bin, beş bin. Oo zengin oldum. Zengin oldum. Artık memlekete satabiliriz. Arabaları alabilir miyim? Bu neymiş? Elektrik kutusu. Elektriği keseceğiz evdeki. Ya da yangın da çıkarır. Bas bakayım. Ne oldu lan?
<laughs> Söylemeyeceğim. Gene adamları vuracağız. Başka bir güne uyandık. Bak bak gene bunu size sihirbazlık yapayım bak. Bak şimdi kaybolacak. Hop. Nerede? Hadi bul. Tavana da yapışmış olamaz. Hadi bul hadi. Bak ikinci sihirbazlığımı yaptım size, gördünüz mü? Kayıp. Yok artık öyle bir şey yok. Çok bekle, bulamazsınız. Işığı da kapatayım da çok yakmasın. Ha şimdi kapatayım. Tamam kapattım. Çekil. Pompalıyla çok rahat öldürebilir miyim? Pompalı daha güzel bence. Selamun aleyküm. Pompalı yakından daha iyi vuruyor aslında. Uzağa, uzağa vuramıyor. Ha uzağa da vuruyor.
Blah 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 blah
Ya ne angut herifsin, konuşmayı öğren git be. Bla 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 bla. Hepsine aynı şeyi koymuşlar. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Herifin evi de güzelmiş ha. Böyle ev mi olur lan? Yatak odasıyla oturma odası birleşik. Aşağıda saçma sapan şeyler var. Ne ilginç bir şey lan bu. Ben silahı bırakacağım. Şey şununla öldüreceğim adamları. Bırak lan. Bu daha güzel. Bakayım. O ne lan? Silah ateş ediyor ha. Kıvılcım çıkartan şey buldum. Ne kıvılcım çıkartan sopa buldum. Hayatınızda böyle bir sopa bulabilir misiniz acaba?
Blah, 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 blah.
Konuşma. Konuş. Sus lan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Polis polis seni bulunca diyor fena halde öldürecek diyor yani. Çok fena olacak diyor. İnsanlar böyle patlatmanın bedeli ne diyor? Canınla ödeyeceksin diyor. Donatçı varmış bak, don oturuyorlar burada. Salaklar. Öldünüz. Ne oldu şimdi? Bak. Bak ne oldu şimdi? Dedim dedim inanmadınız. Öleceksiniz dedim inan. Bak ne oldu şimdi? Selam. Burası nece? Asansör çağır. Asansör çağır. Bozuk asansör ya. Ondan diyor hep buradasın diye. Ondan diyor hep buradasın diye. Asansör bozuk. Tep her katta farklı bir şey mi var? Her katın rengi farklı ama içindeki şey aynı. Koşa koşa atlayacağım. Koşulmuyor ki bunda. Allah! Allah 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 Allah. Vura vura düşsem vura vura düşsem. Ölmedim bak, ölmedim, yaşıyorum. Her tarafım kırıldı, paramparça oldum. Ver lan silahımı Uzi'me. Herkesi tarayacağım lan. Bütün evleri tarayacağım. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Geldiler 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 geldiler. Allah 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 Allah. Lan içimdeki şey çıktı, canavar çıktı ortaya. İçimdeki canavarı çıkarttım ortaya. Allah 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 Allah.
Blah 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 blah.
Allah! Bla bla. Konuşmayı öğren dedik sana iki dakika önce. Önüme çıkıp duruyorsun herif. Tüm bütün komşularımı öldürdüm ya. Manyağa bağladım bak. Allah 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 Allah. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Ana kafasına çiçek çizdim bak. <laughs> Kafası bıngıl bıngıl oynuyor herif ya. Bak bak. Oh. Asena gibi. Maşallah bak. Bu da oynuyor mu bak. Bıngıl bıngıl bunların hepsi. Hepsi Asena olmuş bunların. Hepsi As- Ha yaşıyor herif bak. Öl öl. Bütün komşularımı öldürüyorum ya. Anlayın artık ya. Ölmen lazım. Öleceksin. Öl öl. Ha? Kusura bakma abi. Yani öldürmek zorundayım. Bla bla diyorsunuz çünkü benim kafama ediyorsunuz, içine kafamın içine ediyorsunuz. O yüzden gidiyorum ben.
İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden. Gidemiyorum. Gidilmiyor. Ben de kasabanın ağzına sıçarım. Kasabanın ağzına sıçarım kasabanın. Kasabanın ağzına edeceğim şimdi bak. Her tarafa her tarafa çarpacağım. Şu kayalar olmasaydı bütün ağzına sıçmıştım. Bunları buna yıkabiliyor muyum? Yıkılmıyor bu. Kasabanın ağzına sıçacağım şimdi. Burada yaşadığınızda pişman olacaksınız. Çünkü neden? Burada Turgut Ekim yaşıyor. Turgut Ekim ne yapar? Herkesi patlatır. Vallahi içinde bir canavar varmış, benim haberim yok yıllardan beri. Vallahi bütün kışlık odun çıktı ha şu an. <laughs> Aslında çok mantıklı, böyle arabayla çarpacağım böyle o şey odunlara. Bütün kışlık odun çıkar. Lan memleketin ağzına sıçtım, oturmuş hala donat yiyorsunuz orada. Bak karşıdaki herifi öldürüyorum, herif tepki vermiyor. Bak. Sevgilini öldürdüm lan. Bla bla diyecek bak. Bla bla desene lan. Demedi. Allah ne murad. Ana para para aldı lan. Ver lan paralarımı. Ben zaten azıcık param var. Şerefsiz herif. Donat dedim diye parasını. Parasını mı alıyorum ben donat dedim diye. Memleketin ağzına sıçmışım, donat diyecek kimse yok, bana donat parası alıyor. Ya lan bunları. Donat deyince aklıma bir anım aklıma geldi. Ama anlatmayacağım burada. Olay yanlış anlamayın diye anlatmak gereksinimi duyuyorum. Çünkü hani donat deyince yanlış <laughs> anla- anlaşılabilir. Üniversitede okurken arkadaşlarla dönerciye gitmiştik. Dönercinin adı ne hikmetse Donas'tı. Biz de gittik böyle dönerciye. Siparişi alan adam geldi, dedi ki siparişinizi alabilir miyim dedi. Ben Allah oyun dondu lan. Aa baştan başladım. Herkes ölünce baştan başladım. Hikayeyi anlatmayayım diye oyun beni baştan başlattırdı. Bu müzik çalsın, ben de bu müzikle hikayemi anlatıp videomu bitireyim. Evet. Gittim işte, dedim ki amca dedim, sipariş veren adama abi dedim, ben burada dedim çamaşır ipi göremiyorum dedim. O da bana dedi ki ne demek istiyorsun? Hık. Dedim ki ben burada çamaşır ipi göremiyorum. Donumuzu nereye asacağız dedim. O anda bütün arkadaşlarım kalktı, tek başıma yedim döneri. <laughs> Tabii öyle bir şey yok. sekiz on kişilik kalabalık bir gruptu. Salağa bağladım. Ondan sonra ben de konuşmuyorlar. Videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşünceye kadar sizi bu huzur dolu müzikle uğurlamak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.